Tüp bebek tedavi işlemi sürecinde en çok karşılaştığımız soruların başında yumurta ve spermin karışma ihtimali gelir. Embriyoloji ve androloji laboratuvarlarında tüm işlemler iki kişi eşliğinde yapılmaktadır. Bir kişi işlemi yaparken diğer kişi gözetmen olarak işleme şahitlik etmektedir. Günümüzde en ileri laboratuvarlarda olduğu gibi Medipol Üniversitesi Hastanesi tüp bebek laboratuvarlarında da elektronik denetleme sistemi kullanılmaktadır. RI Witness dediğimiz şahitlik sistemi tüp bebek laboratuvarlarında yapılan tüm işlemleri denetleyen, kayıt altına alan radyofrekans tabanlı bir tanımlama özelliğine sahip güvenlik sistemidir. Laboratuvar işlemlerinin tamamında RI Witness okuyucuları işin yapıldığı her yerde bulunur. Bu sistem çifte ait yumurta, sperm ve embriyoların laboratuvar içinde nakli ve işlemleri sırasında insan hatası riskini azaltmaya yardımcı olur. RI Witness şahitlik sistemi tüp bebek laboratuvarında gün boyu yapılan sperm hazırlanması, yumurta toplanma, mikroenjeksiyon, yumurta dondurulması, embriyo çözme, embriyo dondurma, embriyo biyopsisi gibi işlemlerin sürekli otomatik olarak kontrol eder ve kayıt altına alır. Merkezimizde kullandığımız RI Witness şahitlik sistemi mevcut diğer sistemlere olan en önemli avantajı hızlı olması, bütün laboratuvar cihazlarına entegre olması sayesinde embriyonun inkübatör dışında geçireceği süreyi oldukça azaltmaktadır. Tüp bebek tedavisi başlayan her çifte özel barkodlu bir bileklik tanımlanır. Çift bu bilekliği yumurta toplama ve embriyo transferi sırasında ibraz etmeleri istenir. RI Witness sistemi tüp bebek işlemi sırasında çifte ait sperm, yumurta hücresini tanır ve embriyoloğun doğru örnekle işlem yaptığını kontrol eder ve embriyoloğu teyit eder. Başka bir hastanın örneği aynı anda çalışılamaz. Çalışma alanında farklı kimlikte bir örnek algılandığı bir an RI Witness alarm uyarısı verir ve devreye girer. Diğer bir önemli nokta ise embriyonun transfer sırasında çifte ait barkodlu bileklik ve embriyonun yer aldığı kap etiketli ile birlikte okutulur ve embriyonun çifte ait olduğu teyit edildikten sonra transfer gerçekleştirilir.